İsmim Ali Özalp. bin dokuz yüz altmış üç Kayseri Gesi doğumluyum. İlk orta ve liseyi Ankara'da okudum. Daha sonra İzmir dokuz Eylül Üniversitesi İ B F Fakültesi İşletme Bölümünü kazandım bin dokuz yüz seksen iki yılında. Aslında bizim sonuç bildirgemiz Ege Üniversitesi olarak gelmişti ama o sene dokuz Eylül Üniversitesi kurulunca dokuz Eylül Üniversitesi'nin ilk girenlerden biri olduk ve ilk mezunlardan biri olmak kıvancına eriştik. Ee, üniversite bitirdikten sonra muhasebe üzerine biraz çalışmalarda bulundum. Daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yeni çıkan Serbest Muhasebecilik Mali Müşavirlik Kanunu'na yararlanarak mali müşavir oldum. seksen dokuz yılından beri mali müşavirlik yapıyorum. İstanbul'da çalışıyorum. iki bin on iki yılında dokuz Eylül Üniversitesi Mezunlar Derneği'ni kurduk. Kurucu üyelerimizden biri de şu anki rektörümüz Nükhet Hotar hocamla birlikte elli kurucu üyeyle kurduk. Kurulduğundan beri dernek başkanlığını yürütmekteyim. Yaklaşık onuncu yılında iki bin yirmi iki yılında kutlanacağız. İnşallah başkan olarak iki bin onuncu yılında kutlamak bize nasip olacak. dokuz Eylül Üniversitesi'ni aslında ilk başlangıç hayalim tıp üzerineydi. Ancak sonradan e, doktor olamayacağımızı, kan görmekten biraz çekindiğimizi anladığımız için işletme bölümünü tercih ettik. Ve iyi ki de böyle bir doğru karar verdiğimi anladım. Hele İzmir'i kazanmak, İzmir'e gelmek, evet belki biraz gurbet olarak geldi bize ama e, özellikle İnciraltı'nda yaşamak ve İzmir'de yaşamak hayatıma benim çok olumlu katkılarda bulundu. Üniversite kazanmadan önce çok çekingen birisiydim. Hatta böyle e, birçok insanla konuşurken utanırdım, çekinirdim. Şimdi ama e, öyle rahat hale geldi ki o sağlam dostluklarımız oluştu. Özellikle İzmir ve İnciraltı ve dokuz Eylül Üniversitesi bana çok büyük katkılarda bulundu. E, bir daha olsa bir daha dokuz Eylül'ü seçerdim. Bir daha aynı okulda okumak, aynı yerlerde kalmayı tercih ederdim. Biz dokuz Eylül Üniversitesi kazandığımızda tabii ki üniversite yeni kurulduğu için çok yoğun bir ortamla karşılaştık. İlk dönemlerimiz biraz e, tabii ki üniversitenin kuruluş aşaması oldukça zorlu geçmesine rağmen özellikle burada İnciraltı'nda yurdunda kalmanın büyük avantajını yakaladım. Çünkü dersleri düzenli takip eden arkadaşlarla sürekli bilgi alışverişinde bulunduk. Biz gittiğimiz derslerimizle kendi öğrendiklerimizi onlarla paylaşma durumunda kaldık. Böyle olunca da bilgi eksikliğimiz olmadan özellikle İnciraltı yurdunun verdiği katkılarla çok iyi bir öğrenim hayatımız oldu. Hem okul hayatımız düzenli geçti, hem sınavlarımız çok düzenli geçti ve dört yılda hiçbir sene kaybetmeden mezun olma kıvancına eriştik. Yani özellikle ben dokuz Eylül Üniversitesi ve İnciraltı'nın bana çok olumlu katkılar yaptığına inanıyorum. Dediğim gibi yani her zaman buralarda, özellikle İnciraltı'nda kalmayı her zaman tercih ederim ve hala da kalıyoruz. Her yıl yaz aylarında iki gün o yurtta e, ailelerimizle birlikte kalıyoruz ve eski günlerimizi tekrar yad ediyoruz. Şimdi e, lisans eğitimi dışında aslında mali müşavirlik üzerine çok çalışmalar yaptım. Zaten mali müşavirlik biraz mevzuat takibi gerektiren bir organizasyon. E, tabii ki burada e, bir iki eksikliğim olduğunu e, şöyle düşünüyorum. Ben özellikle bağımsız denetimi e, çok geç algıladım. Bu konuda biraz eğitim yapamadım ama onun haricinde diğer mesleki sistemi takip ediyorum. Sertifikalar aldım birçok konuda. Yani şimdi bunları sayacak olsam çok ciddi boyutta sertifikalarımız var ama kendime tek eksik olarak nitelediğim konu bağımsız denetçi olmak iste, aslında istemiş Olmakla birlikte biraz uzun bir süreç olduğu için onu bitirmedim. Yani o sertifikanın eksikliğini de şimdi hala yaşıyorum, açık ve net olarak söyleyeyim. Hoca öğrenci ilişkilerimiz bizim her zaman çok iyiydi. Hatta bundan e, şu pandemi dönemi hariç ondan önceki döneme, döneme kadar hoca, hocamızla arada bir telefonlaşırdık, görüşürdük. Hatta bizim e, bundan üç yıl evvel bildiğim kadarıyla mezunlar günümüzde İlter Akat hocamız geldi. Hatta bir konferansına katıldık, onu dinlemek onuruna eriştik. Yani genelde çok iyi ilişkilerimiz vardı. Ancak ben e, öğrenci arkadaşlara şurada şöyle bir öneride bulunabilirim. Ben öğretim hayatları boyunca sadece okuldaki verilen verilerle kısıtlı kalmayıp mümkün olduğunca interneti e, meslek konusunda veya ilerideki düşündükleri meslek konusunda araştırma yapmalarını e, tembih etmek isterim. Çünkü maalesef ki hayatın her aşaması çalışmayla iyi bir konum getiriyor. O yüzden bu üniversite hayatını da dolu geçirmekten yanayım. Özellikle yabancı dili, bir yabancı dil, ikinci yabancı dil olabilirse, artı mümkün olduğunca fazla konuda sertifika almaları, kendi hayatlarına iyi bir yön çizmelerine katkı sağlayacaklar diye, diye düşünüyorum. Şimdi dokuz Eylül olmak ve ben ilk başlangıçta söylediğim gibi İzmirli olmak ve dokuz Eylül olmak bir nebze sosyal olma anlamı çıkartıyor benden. Çünkü dediğim gibi hayatın sosyal anlamda çok faydasını görüyorsun. Sosyal ilişkiler anlamında çok faydasını görüyorsun. Bana çok değer kattığını gördüm, yaşadım ve yaşamaya da devam ediyorum gerçekten. İkili ilişkilerde çok artık katkı sağlıyor. Her girdiği ortama çok rahat kaynaşabiliyorum. Bunda tabii ki dokuz Eylül'ün çok büyük katkısı var. Orada bir ilave olarak da ben İnciraltı'nda çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaklaşık iki bin beş yüz öğrencinin kaldığı bir yurtta kaldık. Burada e, hem işletme, hem e, eğitim fakültesi, hem tıp fakültesi okuyanlarla birlikte okumanın çok katkı sağladığını düşünüyorum. E, sosyal anlamda çok büyük katkısı olduğuna inanıyorum. Özellikle dokuz Eylül olmanın. E, dokuz Eylül farkındalığı açısından e, hayatın öyle aşamalarında öyle ilginç olaylar yaşadım ki e, bir gün e, bir konuda e, çok tıkandığım bir konuda e, çok tesadüf, çok üst düzey bir e, dokuz Eylül'ün olduğunu e, ve bana çok katkı sağladığını yaşadım birebir mesela. Çok önemli bir şeydi. Bunun sayesinde dokuz Eylül farkındalığının ilk ışığını orada yaşadım. Orada yaşadıktan sonra zaten bu ışık bizde büyüyerek devam etti. O yüzden dokuz Eylül Üniversitesi Mezunlar Derneği'ni kurduk. Ve biz bundan sonra da dokuz Eylül'lere en azından bir, biz ışık olabilirsek diye böyle bir karar aldık. Ve bugüne kadar da çok ciddi sosyal sorumluluk projelerine imza attık. Ve bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Çünkü biz dokuz Eylül'ü seviyoruz, dokuz Eylül'leri seviyoruz ve dokuz Eylül'lerin olduğu her yerde olmak arzusundayız. İnşallah biz de e, bize ihtiyacı olan dokuz Eylül'lere biraz katkı yapmaya çalışacağız. Zaten şu ana kadar dernek olarak otuz bir öğrenciye iki bin yirmi yılında burs verdik. Bundan sonra da bunu arttırarak devam edeceğiz. Yani dokuz Eylül'ün olduğu her yerde olmak bize onur verici veriyor. Çok zor bir soru bu. <laughs> Gelecekte kendimizi nerede görmek? Aslında e, belli bir konumlara geldiğimizi düşünüyoruz. Ben e, zaten mali müşavirlik olarak altı yedi kişinin çalıştığı bir ofisin sahibiyim.
Aynı zamanda ben e, zor durumda olan firmaların danışmanlığını yürütmekteyim. Özellikle konkordato, iflas, iflas erteleme konusunda danışmanlıklarım devam etmekte. Bu konuda hatta bir e, televizyon programı ile ilgili bazı görüşmelerimiz oluyor. Bu konuda belki ileride bir televizyon programı yapmak, bu konuda insanlara, özellikle zor durumda olan insanlara biraz daha yol göstermek açısından. Gelecekte sadece düşündüğüm şey daha çok insana yardımcı olabilmek, daha çok insanlara yol gösterebilmek. Bu konuda da yoğun bir şekilde çalışıyorum. İnşallah birilerine daha faydamız olacaktır inşallah.